Selamünaleyküm arkadaşlar. Her şey yolundadır umarım. Şöyle Hyundai Bayon'a bindik ama hava aşırı sıcak bugün. Yani 27 derece gösteriyor. Görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bugün hava bayağı bir iyi. Güzel yani. Ya esiyor. Bakın şöyle bayraklarımızdan belli olacaktır. Dedim hemen şöyle Bayon'a atladım. Dedim ufak bir video çekelim yine. Güzel bir şekilde. Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Atlayalım bakalım. Evet. Yaz mevsimi geliyor artık. Yaz lastiklerini taktırdım biliyorsunuz. Artık araçta yaz lastikleri var Bayon'da. Şimdi bu konuşmak istediğim konu bugün şey. Bu normalde bakın aracın şurasında şerit takibi görüyorsunuz. Yani şerit takip işareti. İşte 45-50 kilometreleri geçtiğiniz zaman bu devreye giriyor. Şeritleri tanımaya başlıyor ve sizi işte iki şeridin arasında tutmaya çalışıyor en fazla ama kalkıp da böyle işte otonom sürüş vesaire yaptırtmıyor ya da ne bileyim iki şeridin ortasını tam aldırıp da bu şekilde bir şey yaptırtmıyor. Yani burada biliyorsunuzdur belki Facebook gruplarından takip edenler falan varsa artık yani nasıl söyleyeyim bunu, sürücü asistanı diyelim. Yani şerit takip değil de sürücü asistanlarından, yani teşekkür ederim bu arada. Sürücü asistanlarından artık yani yazılımla bunu açıyorlarmış. Onu öğrendim. Açtıranlar var. Ankara'da falan yaptıranlar var bayilerde. Çok da güzel. Yani iki şeridin ortasında sizi işte direksiyonu tutunuz ibaresini görene kadar sizi tutuyor. Aynı bu otonom sürüş özelliği olan, yani yarı otonom. Şu an gerçi olan araçlarda da yarı otonom var. Full böyle alıp başınızı full otonom gidemiyorsunuz ama yani bu sürücü asistanı dediğimiz kimi yerde LFK diye mi geçiyor, LFA diye mi geçiyor tam bilmiyorum, burada bakmam lazım. Onun ismini, bunu yazılımla açıyorlar ve tabela okuma sistemini de açıyorlar bu arada. Yani bunları açıp <clears throat> ofise de geldik. Şuraya arabayı koyalım.
Şimdi şuraya koyayım, daha iyi olacak. Bizim abinin arabasının arkasına. Yani bunu açtırıyorlarmış bu sürücü asistanını. Bu sürücü asistanını ben kısmetse arayacağım. Hyundai bayisini, Çorlu'yu. Ben bunu açtıracağım. Yani neden açtırmayayım? Bir de ücretsiz yapılan bir işlem. Açtırıp kısmetse bunu kullanmak istiyorum. Uzun yolda falan çünkü çok işe yarıyor gerçekten. Aşırı işe yarıyor. Sizi böyle büyük bir dertten kurtarıyor. Yani direksiyonla tabii ki yine aşırı neşir olmak zorundasınız ama yani böyle nasıl anlatayım? Daha az dokunuyorsunuz. O kendi kendine zaten yol kamerasıyla şeritleri görüp ikisi şeridin ortasından virajları alarak dönmeye çalışıyor. Şerit takip virajları alıp dönmeye çalışmıyor. Zaten belli bir yerden sonra yoldan çıkıyorsunuz şerit takipte. Çünkü şerit takibin o kadar bir otonom özelliği yok. Ama bu sürücü asistanı dediğimiz, yani yol asistanı dediğimiz durumda ise bildiğiniz iki şeridin ortasını yani alarak aracı o seyirde devam ettirmeye çalışıyor. Aracı kullanmaya çalışıyor yani bir nevi bu sistem. Ben bunu açtıracağım kısmetse, hani bilginiz olsun, açtırmak isteyenler bayileri arasınlar. Söylesinler, gidip yakınsa bayileri gidip açtırsınlar. Çok uzun bir işlem değilmiş. 20-25 dakika sürüyormuş sanırım. Yani güzel dediler. Zaten sistem çok güzel. Tabela okuma için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Tabela okuma çünkü herkesin ben kullandığı bir özellik olduğunu düşünmüyorum. Ama bu dediğim gibi yarı otonom sürüş özelliği eğer aktif ettirilirse bence çok güzel olur. Çok da anlamlı, güzel bir özellik çünkü o. Ben Hyundai Tucson'da falan da şu an mesela Peugeot 5008'de de bunu kullanıyorum. Gayet de işe yarıyor, hoş oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Tamam, araçtan artık inelim. Yanmaya başladım çünkü içinde. Şuraya kilitleyelim. Yani durum bu arkadaşlar. Bunu haber vermek istedim size. Kendinize iyi bakın şimdilik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kolay gelsin.